Artık Dünya Helal Günümüz var. Dünya Helal Konseyi üyeleri olarak tüm İslam ümmetine Dünya Helal Günü'nü hediye ediyoruz. Dünya Helal Günü'nün helal lokma sorumluluğumuzu bize unutturmayacağını düşünerek hep birlikte Allah'ın ipine sarılarak lokmamızın helale doğru daha yakınlaşmasına ve hayatımızın helalleşmesine önemli katkı sağlayacağını ümit ediyoruz. Bütün dünyaya ilan ediyoruz. Artık her Ramazan ayının 17. gününün insanlığın yeniden dirilişine ve Allah'a isyandan vazgeçmemize, helal ve tayyip ürünlerle yaşanabilirliğine yeniden vesile olmasını diliyoruz. Dünya Helal Günü nasıl belirlendi? Dünya Helal Günü neden olmasın? Sorumuz üzerine Fıkıh Kurulu üyelerimizden görüş bildirildi. İstişareler sonucunda ise helal konusunda müminlere inen ilk ayet olan Enfal suresinin 69. ayetinin bizler için çok büyük önem arz etmekte olduğunda ittifak edildi. Bu ayeti kerime Hicri 624 Ramazan'ın 17. günü İslam ve küfrün ilk savaşı olan Bedir Savaşı'nda nazil oldu. Ayet-i kerimenin meali şöyledir. Artık elde ettiğiniz ganimetten helal ve tayyip olanları yiyin ve Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allah gafur, çok bağışlayandır, Rahim, çok merhamet edendir. Bu Ramazan ve bundan sonraki bütün Ramazan aylarının 17. gününün Dünya Helal Günü olarak kutlanılması en büyük arzumuzdur. Dünya Helal Günü, helal konusundaki bilincimizin ve anlayışımızın arttırılması ve bu davanın daha geniş çevrelere duyurulması niyetiyle kutlanacaktır. Dünya Helal Günü 17. Ramazan olmak üzere bütün ümmete, İslam alemine hayırlı, bereketli ve helal olsun diyoruz efendim.